Felaketten, helaktan kurtuluruz. Yoksa kendisini kurtaran kaptan yok. Hep beraber bir gemideyiz. Doğru mu? Hep beraber bir gemideyiz. Bu gemi battığında hepimiz bir batarız. O zaman ne yapacağız? Ahir zamandaki bu dehşetli fitnenin, dehşetli mıknatıs gibi cezbeden, ispiritizma gibi insanları yıkan bu felaketin karşısında bu dopingi alacağız, bu dopingi istifade edeceğiz ve Allah rızası için Allah'ın davasına insanlara ulaştırmaya çalışacağız. Bu da kim? Bizim meşgul olacağımız insanlar kim? Biz aileyiz. Aile önce evinde huzur, huzur sağlayacak. Önce evinde. Yanlış konuşan olur, ters anlatan olur, kızan olur, stresli olur. Olur, olur, olur. Onu gözümüz görmeyecek, kulağımız duymayacak, burnumuz koku almayacak. Vurdum duymaz gibisine içimize atacağız, geri tepeceğiz. Bu milletin çocuğuna, bu milletin insanına ulaşacağız, bu yangını söndüreceğiz diyeceğiz. Bak, ben Risale-i Nur'u tanıyalı en az altmış sene oldu. altmış sene evvel komünizm afatı vardı değil mi? Üstad ne diyordu? Komünizm bir tek gayem vardır. O zaman mezara yaklaştığım bu zamanda İslam memleketi olan bu vatanda Bolşevik başkuşlarının seslerini işitiyoruz diyor. Çocuğa bakıyordum, Mao diyor, Castro diyordu, Allah yok diyordu, Allah Allah. Şimdi burada bitti. Bak söndü. Niye? Risale-i Nur hepsini çürüttü böyle. Bakıyorsun, ve arkadan da ehli iman ihtisaza geldi şimdi. Bakıyorum tarikatlar, avizeler, mübarek insanlar böyle hareket halinde. Şimdi ama imtihan bitmiyor. İmtihan bitmiyor. Sadece bir mahalleyle, bir evle, bir aileyle, bir Türkiye'yle kalmıyor. Risale-i Nur küçük bir talibi tamir etmiyor diyor Üstad. Dünyayı tamir ediyor. E dünyaya biz nasıl ulaşacağız? İşte ulaştık, ulaştık. Dünya cebinde senin, internette, telefonda, televizyonda, programda. Konuştuğunda anlatıyorsun herkese. Dil biliyorsan, otuz dil biliyorsan otuz türlü insana konuş. Doğru mu? Ya vaktiyle ben Risale-i Nur'ları tanıdığım zaman da cezaevinde komünist bana dedi ki Çankaya'ya Moskov bayrağını dikeceğiz dedi. Ulan biz terziyiz. Hapse girdik, çıkmaya çalışıyor. Dükkan kapalı, iş ortada kaldı. Komünist Türkiye, Türkiye'yi komünist edeceğiz. Ne diyor lan dedi. Türkiye'yi komünist. Biz de Moskova'yı Müslüman edeceğiz. Allah Allah. Bak başladık. O diyor Türkiye'yi komünist edeceğiz. Biz de diyor Moskova'yı Müslüman edeceğiz. Üstad ne diyor? Rusya dinsiz kalamaz, dönüp Hristiyan da olamaz diyor. Ne oldu komünizm?
Değil mi? Gorbaçov'un hayatını okudum. Diyor yurt çocuğuydum, ufacık bir çocuktum diyor. Dedim ki diyor, eğer bir fırsat elime geçerse bu komünizmi altını üstüne getireyim dedi. Getirdi mi? Getirdi bak. Parça parça yıktı. Koca Rus ordusuna ne koydu? Din serbestiyeti koydu. Hristiyanlıkta, Müslümanlıkta var her türlü dini faaliyet. Ben Amerika'dan geldiğimde rahmetli Sungur abi bana sordu. Dedi ki ilk defa Amerika mı Müslüman olur arkadaş? Rusya mı dedi. Ben dedim ki Amerika Müslüman olur abi. Nasıl olur dedi ya. Usta, halbuki Usta diyor Rusya dönüp Hristiyan da olmaz, Müslüman olur diyor. Niye? Komünizm bilgisiyle, felsefesiyle şuurlandığı için ona anlattıklarını alıyor. Alıyor. Onun için ben internette anlattığım Deniz Gezmiş'in arkadaşı Marmaris'te Deniz Gezmiş'le beraber her türlü eğilimlere katılan çocuk ben denize diyordum diyor. Bana sordu. Dedi ki ne iş yaparsın dedi. Bana orada ben arıcıyım dedim. Nerelisin dedi, Yozgatlıyım dedi. Bizim dedi Yusuf Aslan'ın hemşerisi dedi. Yusuf Aslan da Deniz Gezmiş'le beraber asıldı Yozgatlı çocuk. Buna dedi çok saygı gösterin, ne istiyorsa bunu verin dedi. Bu bizim Yusuf'un hemşerisiymiş dedi. Biz de Yusuf hemşerisi olduk, o havaya girdik. Şimdi kalkıp da dini ben anlatacak halim yok. Adam komünist. Deniz Gezmiş'in arkadaşı. Bu sefer gün geldi, vakit geçti birkaç gün sonra bir de baktım ki misafirleri geldi. Bayanlarla beraber arkadaşları. Ondan sonra baktı yabancı bir adam var burada. Bu kim dedi? Bu dedi bizim Yusuf'un hemşerisi dedi. Adamlar uyanıkmış. Yine konuşmuyorlar birbirleriyle. Herhangi bir komünizm, komünizm e, yapacakları şeyleri konuşmuyorlar. Beni konuşturmak istiyorlar. Bana dedi ki sen ne iş yaparsın burada dedi. Ben dedim, arıcıyım dedim. Şu arka ormanın içinde arı yapıyorum dedim. Arı götürdüm oraya. Çünkü vallaha Allah'a söz vermiştim. Bu eserleri tanıdığımda Ankara'da Ulus'ta terziydim. Terzi. Ne terzisi? Rahmi Koç'a elbise diken terziydim. Şu parmaklarımla Allah şahit Rahmi Koç'a elbise dikiyordum. Onun için babam bana deli derdi, deli. Bizim oğlan deli derdi. Niye? Bunun emsalları ulusa sahip oldular. Bu kafasına bir nurculuk taktı. Köy köy. Ben diyorum ya Rabbi bana bir fırsat ver. Bir eşek alayım dedim o zaman. Türkiye'yi köy köy dolaşayım. Bu kitapları o insanlara anlatayım dedim. Allah Allah. Allah bana bir arıcılık nasip etti. Kovanlara baktım bir sürü sandıklar, çıtalar. Üstadın dedim bir sepeti varmış bizim kovanlar ne olacak bu? Meğersem o bizi Türkiye'ye gezdirecekmiş. Arıyı geliştirdik, yükledik kamyona, bastık Muğla'ya, Marmaris'e gittik. Marmaris'te oluyor bu olay. Anladın değil mi? Konuyu özetliyorum ben. Netice Allah karşımıza dikti ki bu Deniz Gezmiş'in arkadaşını. E çocuk bize Yusuf Aslan'ın hemşerisi derken oradaki öğretmen, felsefeci bana dedi ki ne iş yok, arıcıyım. Arıdan anlat dedi ya. Biz severiz arıyı anlat dedi. Ben de ne yapayım ısrar edince arıdan anlatak dedik.
Arı dedim al yapar dedim. Beş kilometreye gider gelir dedim. Yok arı. Efendim işte böyle işaret verir arkadaşlarına nerede balon olduğunu gösterir. Böyle yapar. Hemen dedi, bir dakika. Bu ne yapıyor dedi. Arkadaşına sordu. Kendi gibi düşünen arkadaşına sordu. O da dedi ki içgüdü yapıyor dedi. Yani Allah yapmıyormuş. Ne yapıyormuş? İçgüdü yapıyormuş. Öbür arkadaşına sordu, o da içgüdü yapıyor dedi. Bana sordu, bu ne yapıyor dedi. İçgüdü yapıyor dedim. Tamam dedi, devam et dedi. Ha, biz de içgüdücü olduk ve devam ediyoruz, şimdi anlatıyoruz. Anlatırken ben dedim ki arı montajı dedim, montajı. Arı altıgen peteğe yapıyor, beş kilometreye gidiyor, geliyor ama esas bal çiçekte dedim. Al, arının bal nerede? Çiçeğin karnında. Bunu hortumunu sokuyor çiçeğin karnına, balı alıyor, midesinde çarpıyor, onu bal haline getiriyor, peteğin içine koyuyor. Doğru mu? Bu dedim, güç var ya dedim, güç. Bu güç dedim, güneş sistemini terkip ediyor, yağmur yağdırıyor, çiçeğin karnına balı koyuyor, arı da hortumunu sokup oradan bal alıyor deyince, komutan bu dedi, inşallah'a götürdü dedi. Dedim yok efendim, bu güç yapıyor dedim. Sus dedi, bu iş Allah'a götürdü dedi. Komutan bana sus dedi. Ne diyor Allah Allah dedi. Komutan beni Allah'a götürmüyorum dedi. Bu arkadaş götürüyor, ben güç yapıyor dedim. Anladın mı? Kıyam, kıyamet koptu, adam beni susturdu. Biz de sustuk, küstük, küstük. Niye? Bütün bayanların yanında biz anladın mı? Güççü, güççülükten Allahçı olduk. Allah'a götürdü işi bunu dedi, kapattık. Fakat Allah hidayet nasip edecek. Oradaki kafasındaki kalan soru işareti ertesi günü Marmaris'in Datça, Datça yolunda Hisarönü Karakolu'nda oluyor bu olay. Bak yaşadığımı konuşuyorum. Git bir de baktım oraya ben yine vardım böyle. Niye? Maksat yok. Şimdi hiç konuşma. Karakolun içine girmedim. Gittim sahilin kenarındaki kanepeye oturdum. Oradan mehtaplı bir hava. Ay böyle doğmuş. Deniz şap şap vuruyor. Orada tefekkür ediyorum. Bir de baktım ki o komutan geldi. Yedek subay olan. Deniz gezmişin arkadaşı. Yanıma oturdu. Biz başladık. Met ve Cizur olaylarından, yirmi üç buçuk derece dünyanın eğriliğinden, ateşi insanın yirmi dokuz yirmi altı olunca böyle oluyor, böyle oluyor derken anlatırken anlatırken saat üç olmuş. Gece ne olmuş? Üç olmuş. Ve anlattığımız konu öyle bir tesir etti ki Allah inşallah hidayet verecek ya. Saat üçte ben denize diyordum dedi. Ben denize diyordum. Ne diyormuş?
Oğlum biz Allah'ı yok etmeye çalışıyor. Başımıza bir iş geldiğinde Allah diyor, Allah diyor. Bir kazaya maruz kaldığımızda da Allah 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 diyor. Anladın mı? Ya. Ve o, ondan sonra kitaplar okumaya başladı. Ve böylece ne yapmış olduk? O arkadaşın hidayetine vesile olduk. O arkadaşın hidayetine vesile olunca Allah diğer arkadaşlarının da o onların o itikat konusundaki müşküllerini ne yapacak? Halledecek. Onun için böyle bir çığır açılmış. Yani şimdi yanlış yolda bir olan arkadaş o yanlış yoldan döndüğü zaman o yanlış yolda olan insanların dönmesine vesile oluyor. Örnek oluyor, önder oluyor. Komünistler onun için Üstad diyor ki komünistlikle zehirlenen gençlerin ıslahına, memleketin imanına, Allah'ın birliğine hizmet edeyim, bana serbest bırakın diyor. Ve bırakmış serbest. Şimdi Risale-i Nur'la serbest olmuş. Ben şundan yirmi bir sene gün aldım ya Risale-i Nur'u satacağım diye, tanıtacağım diye ya. Şimdi serbest. Tenezzül meselesi anlatır mısın? Ya radyo anlatıyor, gazete anlatıyor, millet anlatıyor, biliyor herkes. Ne lüzum var, konuşmayacaksın. Böyle bir atalete düştük. Anladın değil mi? Ya büyük bir yanlış içindeyiz. Allah esirgesin. Halbuki Üstad'ı dinlediğimiz zaman da Üstad diyor ki karşımda müthiş bir yangın var. Alevleri göklere yükseliyor. O yangın söndü mü? Bak yanıyor ortalık. Müthiş bir yangın var, alevleri göklere yükseliyor. İçinde evladım yanıyor, imanım tutuşmuş yanıyor. O yangını söndürmeye, imanını kurtarmaya, imanımı kurtarmaya koşarken yolda biri beni kösteklemek istemiş de ayağım ona çarpmış. Ne ehemmiyeti var? Dar düşünceler, dar görüşler demiyor mu Üstad? Ya şimdi ortalık gül pembe, her şey bitmiş. Allah esirgesin. Allah esirgesin. O zaman bir bakıyoruz ki yangın evimizi sarmış. Evimizi sarmış. Haberimiz yok. Onun için ne yapacağız? Biz Allah rızası için vazifemizi yapacağız. Vazifemiz ne? Müsbet hareket. Okuyacağız. Okudum, okudum. Ben bugün okudum, okudum. Hatim. kırk defa okudum. Kardeşim sen baloncu musun? Okudum, doldurdum. Balon gibi mezara götürdüm. Puf boşalttım, ver parayı. Yok, biz böyle bir şey yapmıyoruz. Okuyoruz. Okumanın gayesi anlatmak. Taşa anlatacağız. Adam alışveriş yapıyor, daire satıyor, münasebetler kuruyor, toplumun içinde işler yapıyor, katıyor, satıyor. Hiçbir Risale-i Nur'da bir meseleyi anlatmıyor ya.
Benim çocuğumla beraber ben bir traktör almaya gittim sorgun kazamıza. Dedim ki oğlum dur bakayım dedim. O adamlar traktör satıcıları. Ben de traktör alıcısıyım. Ben önce bir malımı satayım bakayım dedim. Traktörcünün bir başından girdim. Anlat Allah anlat. Hocam diyor. Dinliyor adam. Niye traktör satacak? yüz milyon, yüz elli milyarlık traktör. Anladın değil mi? Dinliyor, dinliyor, anlattık, anlattık. Hepsini anlattım. Ondan sonra içinde bir tanesini aldım. Bitti. Ben malımı sattım. Ben hepsini sattım. O bana bir tane mal sattı. Anladın değil mi? Şimdi öbürü de alıyor, satıyor, daire konuşuyor, buraya. Hesap. Ya, ya kardeşim bırak altını ezmeyi ya. Allah rızası için ona iki kelime hiç olmazsa internete yönlendir. Yok canım, ne yapacağız? Ya aslan bugün herkesin şeyi olmuş kardeşim. O arabaya biniyorsun. Ondan sonra çabuk herkes cebinden tip çıkarıyor. Başlıyor kurcalamıyor. Öyle değil mi arkadaş? Bak, bak, bak. Eskiden konuşuyordun, sohbet ediyordun, anlatıyordun, dinliyordun, böyle yapıyordu. O da geçti. O zaman ne yapacağız? Biz de o kanaldan gireceğiz. He? Şimdi diyor ki kardeşim ben seni dinleyecek, okuyacak veyahut da konuşacak vaktim yok diyor. Vakti müsait zaman dinlersin. Ünal amcanı izle diyor. Yok. Adam bakın izleyeceğim diyor amca diyor, izleyeceğim diyor. Bayan bayan. Sosyetik bayan. Anladın diyor. İzleyecek bakın. Dinledim diyor maşallah diyor. Ne güzel anlatmışsın amca diyor. Güzel diyor bak. Ya. Onun müsait zamanı benim sıkışık zamanım diye. Benim sıkışık zamanım onun müsait zamanı. Çünkü bak bunu ayarlıyor. Ben onu gidince bakacağım diyor. Bir gün Allah nasıl ki biz bu kitapları veriyoruz Risale-i Nur'ları. Adam alıyor götürüyor evinde birisi diyor ki ya bu diyor Said Nursi kitabı değil mi? Bu yasak değil mi? Bu şuncu değil mi? Bu buncu mu? Okuyucu mu? Yazıcı mı? Bilmem ne mi falan derken bir eline geçiyor. İstifadeye vesile oluyor. Okutmuş ve dinletmiş oluyor. Aynı şeyi internette yapıyor. Aynı şeyi radyoda yapıyor. Üstad müjdeliyor. Radyo lisanıyla küre-i arza diyor. Allah Allah. E kardeşim radyo ne diyor? Millet de demedi. Ya bırak ya. Bırak ya. Dünden internete karşıydın. Bilgisayara karşıydın. Bugün herkesin evine girdi bilgisayar. Doğru mu? Bilgisayar normallaştı. İnternet normallaştı. Sen daha hala öyle değil. O bakımdan ne yapacağız? Çocuklarımızı muhafaza etmek için, yetiştirmek için böyle derslere, sohbetlere, oturmalara kendimiz anlatmaya çalışacağız. Bizden ülfet peyda etmişse, biz ülfet bizi samimiyetimizden, tesirimiz yoksa kadına mesela kalkıp da kadın arkadaşlarımıza o, o, kitap okutmak, sohbet böyle ne yapacak? Onu bir çare arayacağız, değil mi? Onu bir istifadesine vesile olacağız. Onun boşluğunu doldurmaya çalışacağız. Böyle böyle oluyor da işte elhamdülillah biz de bu eserleri tanımakla ne kaybettik? Allah altı tane çocuk verdi. Hepsi birbirinden değerli hizmetlere koşuyorlar. Biri burada, biri orada, biri Amerika'da, biri her bir bak.
Servet mi istiyor? Al, Allah servet de verdi. Deli baba dedi ya, akıllı büyük de verdi. Ön de vereceğim, son da verdi. Geç oldu, güç olmadı. He? Yok, hayır. Yok, yok. Niye? Biz eğer yanlış olmuş olsaydık, meczupvari bir hırka bir lokmayla geçiminden aciz, evinin kirasını veremeyen, çocuğuna eğitim yaptıramayan meczup bir insan olsaydık derlerdi ki bu akılsız adam, bu çocuğuna bakmaz, ailesine bakmaz, kendine bakmaz derlerdi. Ama biz şunu düşünüyoruz ki akıllı hareket etmek, öyleyse evimiz, ailemiz, çocuğumuz, yakınımız, komşumuz, akrabamız, her hutbede okunan şey akraba, akraba, akraba. Ben yeğenimin ailesiyle probleminin olduğu bir günde evindeyim. Yakınımın, yeğenimin ailesiyle. Birisi hemşire, birisi de dairede memur. Hanımı bana dedi ki, dayı dedi, güzel söylüyorsun dedi. Beyimin babasını öldürdükleri zaman dedi. Beyimin babasını öldürmüşlerdi pazar yerinde. Kavganın arasında ayırt edeyim derken bıçağı bu yeri öldü. Anladın değil mi bak? Adam ayırt edeyim derken bıçak yeri öldü. Bu öksüzler kaldılar. Ben de ilk bayramı gider onun evinde yapardım. Varırım ağlıyor ve ona sohbet ederiz, anlatırız, meşgul oluruz, alakadar oluruz. Babası da Allah tasratını affetsin, yanlışı vardı, şekerdi böyle. Anladın değil mi? Ben içemedim, oğlum sen de iç diye çocuklara dişliyordu. Allah birinin eliyle ona bir bıçak vurur, öldürdü. Ben onun ölüşüne bakınca dedim ki, yaşasaydı çocukların alkolü gidecekti. Çünkü büyük oğlunun alkolü gitti. Çocuk bakıyorum alkol alıyor. Anladın değil mi? Sanki bir şeref meselesiymiş gibi. Ben yaşayamadım, ben yiyemedim, ben içemedim. Sen, oğlum sen bari derken çocuk alışıyor. Ha? Yaşadığımız şeyi konuşuyor. Boş laf değil. Çocuk dedi ki ona, dayım dedi Allah razı olsun. Her bayramda gelir benim sırtımı sıvardı, beni okşardı, bana teselli verir dedi. Ya ne oldu şimdi kadına de, ne dersi verdik? Ben senin acı gününde de yanındayım. Tatlı gününde de yanındayım. Problemin olunca da yanındayım. Niçin? Değil mi sen benim akrabamsın? Değil mi sen benim komşumsun? Değil mi sen benim milletimsin? Dert bizim derdimiz. Ben dert babası mıyım? Dert babasıyız kardeşim. Allah'ın derdini, milletin derdini dert edinmezsen Allah sana öyle dert verir ki içinden çıkamazsın. Biz onun için bunun dertlisiyiz, sevdalısıyız. Allah rızası için ümmet-i Muhammed'in imdadına koşuyoruz, yangını söndürmeye koşuyoruz. Elbette bu yazılmış, bu yazılar rafta duracak hali yok. Bunlar okutulacak. Geçmişte bir risaleyi buldukları zaman da internete girin bakın benim hatıraları izleyin. Ya, yakaladılar polisler götürdüler altmış ikide Ankara'da karakola.
Polis, sivil polisti. Öbür polislere dedi ki Nurcu'yu yakaladık dedi. Nurcu'yu yakaladık. Bir de baktım ki bütün polisler geldiler, Nurcu görmek istiyor. Nurcu, Nurcu'ya bakıyorlar. Nurcu neymiş? Ya Nurcular ayin yapıyor. Nurcular Nurcu'ya yam yam görmesin diye geldiler. Ne dedi? Ne dedi? Bir şey yok kardeşim dedi. Benim çantada da kitaplar dolu. Nurculuk dedikleri kitapları yakaladılar. Ben yakalamak değil esas kitap bir problem. Ben... Onlar öbür taraftan telefon derken ben onlara dedim ki kardeşim dedim, Nurculuk dedikleri şey dedim, ha bak bu kitap dedim. Hemen kitabı çıkarttım. Onların eline verdim. Baktı, kitabı bana veriyor ki. Dedim sen de kalsın dedim. O da polis kitabın yasaklığını bilmiyor. Aldı gidiyor kitabı. Giderken öbür polis diyor ki nereden aldın diyor. İçerideki adam veriyor diyor. Gelen benden kitap istiyor. Gelene verdim, gelene verdim. Suç aletlerini karakolda kaybettim. İlk mahkemem. İlk yakalanmam. Anladın değil mi? İlk yakalandığımda suç aletleri karakolda polislere kayboldu. Götürdüler birinci şubeye, sordular. Dedi, giderken ben doluyum ama dolu, dolu. Topu havayı basarsın da durmaz ya top onun gibi doluyum. Polise dedim ki nereye götürüyorsunuz bizi dedim. Nereye? Ne konuşuyorsun lan dedi. Nereye götürüyorsunuz? Bizi bu işten vaz mı geçireceksiniz dedim. Cercis Aleyhisselam gibi derimizi yüzseniz, İbrahim Aleyhisselam gibi ateş atsanız biz bundan vazgeçmek dedim. Öyle deyince kaldırdı. Tuttum bıyığına bir tane vurdum dedi şöyle. Baba yiğit adam, İzbendut gibi. Kuvvetine mi güveniyorsun dedim. Kuvvetine mi güveniyorsun? Kuvvet öküzde de var deyince adam pıttırdı temelde. Yakından tuttu, otobüsün arkasından kalktı içeriye, bir kalk gösterdi, biz götürüyor. Nasıl karakola götürüyor, götüreceğiz, zindana çekecek, basacak sopayı. Biz de zaten Cercis Aleyhisselam derimizi sürmeye gidiyor kardeşim. Niye? Biz ne diyoruz? Cercis Aleyhisselam gibi derimizi sürseniz, İbrahim Aleyhisselam gibi ateş atsanız biz bundan vazgeçmek. Şimdi gittik karakola. Allah'ına ki karakoldaki komisere telefon etmişler. Demişler ki Nurcu'yu getiriyor. Hacı Bayram'da yakaladığımız Nurcu'yu komiser kapının ağzına durmuş beni bekliyor. Hemen kapının ağzına gelir gelmez dedi ki komiserim dedi, bu bizi dedi öküz etti dedi. Öküz dedi dedi. Öküz, öküz dedi var dedi dedi. Komiser bana döndü bir tane yumruk vurdu. Sen dedi benim memuruma nasıl böyle diyorsun dedi. La ilahe illallah ben dedim. Döndü bir tane daha vurdu. Bir daha la ilahe illallah. Döndü bir daha. Baktı ki şşt dedi elimde kalacak dedi. Git vuruyor kafana vuruyor gözüne vuruyor. Oyuncak değil ya. İlk beş dakika sonra savcının yanına çıkacak, hakimin yanına çıkacak. Gözlerim morarmış. Niye seni dövdüler hakime demeyecek mi? Git elinde kalacak dedi. Yazın dedi hemen mahkemeye götür. Hakime götür. Atsınlar içeri. Hapse gideceğiz hapse.
Kitaplar halbuki karakolda bitti. Orada anayın adı ne, babayın adı ne, aç çantayı, çantada kitap yok. Dedim ki, dedim ki niye getirdiniz buraya kardeşim dedim. Nerede kitaplar dedim. Niye getirdiniz arkadaş dedim. Ben niye geldiğimi bilmiyorum dedim ya. Niye getirdiniz siz beni? Allahu Ekber. Usta ne diyor? Sanat, marifet, marifet. Düşmüşsün, tecellül yok. Allah için. Niye? Allah bizi bunun için yaratmış. Biz bunun iddiasındayız. Allah bu nesli, nesli cedid diyor. Yeni bir nesil geliyor diyor ustad. Ölüden diri olacak diyor. Babası ölü, evladı diri. Anladın değil mi? Allah bakıyorsun ki alkolik bir babadan bir nur talebesi evlat çıkıyor. Bomba gibi. Aman abi, aman baba. Ben biliyorum böyle bir varsa iki çocuğunu okuturdum babasını. Babası her gün içerdi. Birisi bana sürekli dedi ki kardeşimizin motor sağlam da fren tutmuyor balatalar dedim. Bir balatalar gidecek. Bak Allah'a şükür benim fren sağ, motor sağlam diyor. Yani itikatım sağlam diyor. İmanım var da diyor fren tutmuyormuş. Bak hocam doğru söylüyor diyor. Ben fren, balatalar tutmuyor diyor. Sarhoş ya. Her gün içiyor. Herhalde niye çocukların rızkını götürüp içkiye veriyor. Ve böylece elhamdülillah hizmet bugüne geldi. Ve bugün, bugün bu kadar ortamın, imkanların içerisinde her türlü şuna bu dershanelere bak. Biz Afyon'a ilk dershane açıyoruz Afyon'a. Kayınbiraderim olan çocuk benim talebemdi yanımda. Benimle beraber Yozgat cezaevine girdi. Hapisten çıkınca Nurcu diye İmam Hatip okuluna bu çocuğu almadılar. Başka okulun talebelerinde okulları aldı, kaydettiler. Tekrar okula devam etti. İmam Hatip Okulu ders örnek bir şey olsun diye çocuğun tasdiknamesini verdi. Gezmedik vilayet koydu, hiçbir yere kaydı almıyorlar. Niye? Sen nurcusun. Bizim okulumuza gölge, gölge düşüyor. O rahmetlik de bu kayınbiraderin dediğim ilahiyat bitirdiğiydi. O mübarek de o zaman talebeliğiyle İmam Hatip'te okuyordu. En sonunda Afyon'da bir Erzincanlı Tevfik diye bir abimiz vardı. Orada ilahiyat mezunuydu. Orada yolunu buluyor, orada İmam Hatip'e kaydoldu. Dershane yok. Nerede kalacak? Yozgat'ta kazamızın birisinde bir, bir dershane açtık. Nasıl dershane açtık? Bir tanesi ailesinden boşanmış, koca bir ev, çekiyor kafayı.
Tanıştık sarhoşla. Sarhoş odasında çekiyor. O kafayı orada buluyor. Biz de öbür odalarda bize verdi. Biz de orada diyor. O Allah'a şükrediyor, çekiyor. Biz de içmeden Allah'a şükrediyor. Anladın değil mi? Sarhoşlar cami karşısındaki evde dershane açtık. Sarhoşun evine. Kira vermiyoruz. Anladın değil mi? Camide çıkınca orada ders yapıyoruz. Sarhoş odasında kalıyor. Gelin kurban olduğum dedi. Gelin dedi. Aha bomboş dedi. Gelin dedi. Ya, şimdi çocuk bu hali görünce orada da bir sarhoşla tanışıyor. Afyon'da sarhoşun evini açtık ilk dershaneyi. Şu gördüğüm dershanemiz var ya şu an. Onun o dershaneyi sarhoşun evine. Gittik abi dershane açtık dershane. Fark etti sarhoş evi. Adam her gün içen adam ya. Adam bak. Nereden nereye gelmişiz bak. Allah bir gün hidayet verecek, o sarhoş da düzelecek. Doğru mu? Elinde bir maharet varsa senin haline bakacak, örnek hareketlerine, tavrına Allah hidayet verecek. Böyle böyle bugüne geldik. Şimdi bugünün bu ortamında ne yapacağız? Allah rızası için muhafazaya çalışacaksın, haline dua edeceksin. Ya Rabbi daha çok hizmete vesile, daha çok hizmetlere alakadar olsun diyeceksin. Böylece ne yapmış olacağız? Şükürler olsun. Hizmetlerimiz bugün Tavşanlı'nın her mahallesinde bu kadar dershanelerin açılmasına değil mi? Nereye gelmişiz bak. Ya bu çok mühim şey. E ve böylece de ne yapmış oluyoruz? Biz öyleyse biz, biz, bizim bu Tavşanlı'yı kurtardık. Tavşanlı bu, bu kafi değil. Dünyayı da alakadarız. Allah'ın kulu, Allah'ın ümmeti, peygamberin ümmeti düştüğü vatandan düş, kurtarmak için yetiştirdiğimiz çocuğumuz gidecek, üniversite okuyacak. Üniversite okuduğu yerde arkadaşlar vesile olacak. Oraya gidecek, dershane açacak. Orada olacak. Oldu ve bu bugüne geldik işte. elli yıl evveli ben altmış ikide tanıdım Risale-i Nur'u. altmış ikide bu anlattığım, anladın değil mi? Şimdi kaç senesindeyiz? iki bin yirmi senesindeyiz. Oyuncak değil. Bu hayat dolu dolu geçiyor. Ama ciddi hapishanede yattık, ama sürgün olduk, ama mahdur olduk, olduk, olduk ama netice Üstad diyor, Risale-i Nur bu tahribi tamir edecek ve dünyayı gül ve gülistana dönecek diyor. Bir eve aileyle beraber nur girdiği zaman da değil mi? Karı koca nur talebesi olduğu zaman da işte eksi artı projektör gibi lamba değil mi? Elhamdülillah. Birleşme mi diyor? Ya yaman ekmeğin bal oluyor, bal. Ya e biz bu balı yerken karşımızdaki bize bakıp halimize, ehvalimize değil mi? Aile genişlemeyiz. Kusura bakmayın elhamdülillah. İşte Said Efendi de böyle hizmetlerde koşturuyor. Mustafa oğlumuz birisi de Karaman'da hizmette koşuyor. Birisi de matematik öğretmeni, iki üniversite bitirmiş. O da Bursa'da yine öğretmenlik yapıyor, hizmet yapıyor. Birisi Amerika'da öyle öyle de hizmetlere elhamdülillah kızımız. Böylece Rabbimize şükür olsun. Allah sizlerin de çocuklarınıza, yavrularınıza hizmetler nasip etsin. Bunun da çözümü ne? Bunun çözümü şu.
Allah rahmet eylesin. Yozgat'ta bir Mustafa kardeşimiz vardı. Çok mübarek birisiydi. Hemen birini gördün müydü ona telefonu verir. Telefondan birisini arar mısın diye ona mahsus telefon arattıracağım diye tanışır. Onunla hemen bir şeyler anlatır derken kitap verir. Birazcık anlattıktan sonra eline tutar adamı getirir hemen. Bir abi bunu anlat. Ama böyle böyle öyle hizmetlere vesile oldu ki. Şimdi bizim de silahımız bu. Cebimizde bulunduracağız. Fırsat bulduğumuz zaman da uygun bir çocuk, uygun bir kimse olduğu zaman da